Evet, başladık arkadaşlar.
Hocam B mi?
Başka seçenek kalmadı. Cevap A olacak arkadaşlar. Şimdi çocuklar bakın soruda bir püf nokta var. En çok kaçtır diyor. Yukarıda bilgi verilmiş. Görüyor musunuz? Önce okuyalım. Ondalık gösterimi verilen her bir sayı birler basamağına göre yuvarlanırken virgülden sonra ilk rakamı bakılır. Bu rakam 5 veya 5'ten büyükse birler basamağı 1 artırılır. 6. sınıfta görmüştük. Küçük ise 5'ten diyor. Aynen kalır diyor. Örnekten bu işi anlayabilirsiniz. Bu örnek kullanılmayacak olsa arkadaşlar bu verilmezdi. 7,64'de 6 bakın 5'ten büyük olduğu için direkt yuvarlanmış 8 olmuş. Bunda da 205,28'in ikisi onda birler basamağı 2 olduğundan dolayı aynen kalmış. Sonra aritmetik ortalamanın tanımı yapılmış. Soru buradan başlıyor bakın. Aslında çok uzun değil sorunun yazımı. Ama bilgilerini vermiş. Şimdi diyor ki Eylül ve Zeynep'in matematik dersi birinci dönem yazılı sınavlarında aldıkları notlar verilmiş. Tamam. Matematik öğretmeninin verdiği sınıf içi performans notuyla birlikte ikisinin notlarının aritmetik ortalamasının birler basamağına göre yuvarlanmış şekli 85 oluyormuş. Ha, o zaman ne yapmış arkadaş? Bir tane performans notu verilmiş. Şuraya per yazalım. Sonra bunların ortalaması kaç olmuş gençler?
85.
Evet, bu 85 olmuş, bu da 85. Bu normal şartlarda en çok demeseydi belliydi sorun cevabı. Ne yapıyorduk? İşte 85 çarpı 3, 255, bununla bunu toplayıp çıkardığımızda sonucu buluyorduk değil mi? Öyle değil mi gençler? Ortalamayı böyle hesaplamıyor musunuz? 3 tane 85, 255 ediyor.
Evet.
Bununla bunu toplarsanız çıkardığınızda bu notu buluyordunuz. Şimdi en çok diyorsa demek ki şunları kullanmak zorundayız. Yani burada bir yuvarlama falan olmak zorunda. Önce biz şöyle yapalım. Önce gerçekten kaç alırsa 85 olur ona bakalım. Şimdi buradaki 78 85'ten kaç düşük? Kaç eksik?
6.
7.
84 78.
85'ten ortalamadan
Ha.
bu kaç eksik gençler?
1.
Sadece arkadaşlar Haluk'la ders işlemeyelim. Lütfen.
93 oluyor hocam.
Onu biliyorsunuz. Evet. Ha bak ne anladınız?
Hocam.
Diyorsunuz ki buradan 7 eksik, buradan 1 eksikse toplam 8 eksikliği var değil mi bunun?
Evet.
O zaman biz ortalamaya 8 fazla artırmamız lazım.
Evet hocam.
O zaman burası 93 oldu arkadaşlar. Aslında yine ortalama buldum bakın. Aslında ne yaptım? 85 çarpı 3 255'ti. Bununla bunu topladım. 255'ten bunu çıkardığımda 93 bulmuş oldum. Ortalamanın farklı bir yöntemle bulunuşu. Şimdi bu 85'ten kaç eksik?
3.
3.
3. Bu bir fazla.
Bir fazla.
O zaman ortalamadan 2 eksiklik var. Doğru mu bunda?
O zaman 2 fazla olsun.
Evet hocam.
Ha, 2 fazla olacak. Bravo size, 87 oldu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum.
Hocam buradan 6 çıktı.
Dur işte. Buradan 6 çıkıyor. Doğru. Direkt 93'ten 87 çıkardı 6. Ama şu anda biz en azda en çokla bir iş yaptık mı?
Hayır.
Yapmadık arkadaşlar. Şimdi size bir soru soracağım. Ben bu arkadaşın performans notuna bir puan fazla versem, ya örneğin kaç olsun? Örneğin değil de gerçekten 94 yapsam ortalaması kaç puan artar gençler?
1 puan. Yok yok.
0,3 devreden.
Virgül artı.
Bravo Semih. Bakın arkadaşlar, bunu bir puan artırmak demek aslında burada kaç not var? 3 tane not var, doğru mu?
3.
3 tane not olduğu için o biri 3'e bölüyorsunuz. 0,10, 10'da 3, 3 kere. 0,3 artıyor ortalama. 0,3 artarsa bu kaç olur?
İyi.
85,3 olmaz mı?
Evet hocam.
O zaman bu 85,3'ü ben 86 diyebilir miyim?
Hayır.
Yuvarlar.
Hayır.
Hayır,
85.
Hayır.
yine 86.
85 olur.
Ama 2 puan artırırsam ne olur? O zaman 2'yi bakın 3'e böldüğümde, niye 3'e bölüyorum gençler? 1, 2, 3 tane not olduğundan dolayı. 0,6 oldu. 0,6 olursa, yani 85,6 olursa bu ortalama 86 olur.
86 olur.
Ondan dolayı
Yuvarlanır.
ben en fazla buraya kaç verebilirmişim? 94.
94.
Tamam mı?
Diğerini de küçültebiliriz. Yani 84.
Aynen mantık arkadaşlar. Diğerini de bu mantıkla küçültebiliriz. Yani 87 değil de buna 86 verirsem, yani bir puan düşürürsem şu ortalama ne olacak o zaman? 84,7 gibi bir sayı olacak.
Evet hocam.
Anlaşıldı mı bakın? Hani bir puan düşük verirseniz 84,7'den de o kaç olmalı? 80 yine 5 olmalı. Yani biz ama 85 veremem. Çünkü 85 verirsem o zaman 0,6 düşeceğinden dolayı ortalamam 84'e düşer. Demek ki buna verebileceğim en büyük puan 94 iken buraya verebileceğimiz en küçük puan 86'ymış.
86.
Çıkardığımızda kaç oluyor arkadaşlar? Tam olarak işte o virgüllü kısımların fark ettiğini burada aslında anlayabiliyoruz.
8.
Hani ilk gördüğünüzde siz soruyu, ya hocam işte bulduk 6'dır. Niye en az en çok sormuşlardır? Gençler böyle bir şey sormuşlarsa muhakkak 12 kere düşünmeniz lazım. Hani demek ki orada en az en çok da bir püf nokta vardır demek istiyoruz aslında. Tamam.
Tamam hocam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Yani biz aslında o yuvarlama işlerde, hani sizin karnelerde falan görünüyor ya bazen, artık gerçi virgüllü görünüyor ama ya 85'e yuvarlama işi böyle oluyor. Bir puan verdiğinizde aslında çıkmıyor, yükselmiyor, alçalmıyor. Yani bazen yetmiyor o bir puan. Yetmemesinin sebebi de bu virgülden sonrakinin onda birler basamağının 5'ten küçük ya da büyük olmasıyla alakalı şeyler.
Evet, geçelim diğer soruya. Arkadaşlar katılımlarınızı bekliyoruz. Bak cansız cansız durmayın. Evet.
Hocam.
Haluk görüyor musun?
Görüyorum hocam.
Evet, biraz daha büyüttük. Bir lokanta ABC menülerinden günlük belli sayıda hazırlayıp gün içinde müşterilerine satmaktadır. Grafikte 23 Nisan 2018 gününde ABC menülerinden kaçar tane satıldığı gösterilmiş. Bakın arkadaşlar, bunlar satış adediymiş. Belli miktarda hazırlanıyor.
23 Nisan'da her yer kapalı.
Efendim?
23 Nisan'da her yer kapalı.
2018 diyor.
Aynen.
2018 oğlum.
2018.
O zamanlar
Hani kutlamalar falan oluyor ya.
evet.
Tabii o zamanlarmış.
Evet, güzel takılıyorsunuz arkadaşlar sorulara. <laughs> Yani soru şu anda sizin o takılma noktanızda değil. Evet, inşallah 23 Nisan 2018'de de aynı şekilde dışarılarda olabiliriz değil mi? Pardon 2020'de, 2018 demiş.
Geçmişe nasıl yolculuk yapalım hocam?
2021'de.
Hocam 2020 geçti.
2021'de doğru mu? Evet, söz konusu tarihte.
Hocam Maradona da öldü.
Ha, haberimi aldım. Ay haberini aldım Arjantin'de.
Tarık ne diyor bunlar oğlum ya?
Hocam bunu nasıl yapacağız?
Oğlum Allah rahmet eylesin diyeceğiz. Ne diyeceğiz başka Maradona'ya şu an?
Çok şaşırtmaçlı.
Hocam 29 hocam.
Demeyiz hocam, Müslüman değil.
Aynen hocam, Müslüman de hiç demeyin.
Bursa hocam.
Evet gençler. Şimdi geliyoruz.
Çok şaşırtmaçlı.
Hocam
Evet.
İsmail, soruya odaklanırsan daha güzel olur.
Bursa hocam cevap.
Hemen.
Bakalım arkadaşlar. Söz konusu tarihte en fazla B menüsü,
En fazla benim.
en az C menüsü hazırlanmış ve hazırlanan B menüsünün tamamı satılmış.
40.
O zaman B menüsünden
En fazla 40 tane var yani.
B'den 40 menü hazırlanmış değil mi gençler?
Evet.
Evet hocam.
Diyor ki bize verilen tarihte hazırlanıp satılmayan menü sayısı en çok kaçtır? Bakın B menüsü en fazlaydı. Sonra hazırlanandan bahsediyor çünkü. Sonra en az kaçmış? C menüsüymüş.
C.
O zaman A menüsü ortada olmak zorunda. Doğru mu?
Evet.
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 Heh. Şimdi bu satılandı, bize satılmayanı soruyor. O zaman B satıldıysa B'den satılmayan kalmamış. Sizce A menüsünden en çok kaç hazırlanmıştır o zaman?
20.
39.
39.
Hayır.
39.
30.
39.
Evet arkadaşlar.
39.
39.
39.
Şuraya kadar çıkabilir değil mi? 39 tane hazırlanmıştır. Çünkü ikinci sırada o.
Evet.
C menüsünden en çok kaç hazırlanmıştır?
38.
38.
38.
Çünkü bak bu yazdıklarım hazırlananlardı arkadaşlar. Onu iyi bilin, tamam mı?
İyi büyük.
Şimdi bize ne diyor? Kaç tane kalmıştır diyor. Satılmadan kalan. Burada kaç fazla var? 19 tane.
19.
29.
17.
19.
Burada kaç tane var?
8.
8.
8. Toplarsanız en
27.
7.
fazla,
27.
ha, en az sorsalardı gençler o zaman uğraşmazdınız ya da uğraşırdınız biraz gerçi de. Şunu artırdınız şuraya kadar 31'e kadar. Bunun da hepsi bitmiş olurdu. Ona göre soru farklılaşırdı.
2.
En çok dediğinden dolayı gençler hazırlanan menü sayısını 40'a en yakın olarak hesaplıyorsunuz.
Abi
Tamam mı?
Tamam hocam.
Hı.
Evet.
Diğerine geçelim.
Diğerine geçelim arkadaşlar. Gençler lütfen dersin özüne odaklanırsanız işiniz daha kolay olur. Pardon, şöyle şurada kalsın. Evet. Bir diğer sorumuz bu. 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren grafik verilmiş. Burası 2018. Bize ne soruyor bakalım?
Tamam.
2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını içeren daire grafiğini soruyor. Arkadaşlar şurada bir bilgi vermiş bakın. Bu firma 2019 yılında siyah ve mavi bisikletlerden, yani siyah ve mavilerden 2018 yılında sattığı kadar üretmiş, sattığı sayı kadar üretmiş. Kaç tane satmıştı? Siyah ve
12.000.
A.
12.000.
maviden. Ya arkadaşlar cevabı söylemeyin ya.
60.
Ben soru çözüyoruz. Diyor ki adam A o diyor oradan ya. Bu 66 bundan kaç bin satmıştı?
66.
60 bin mi?
60.
60.
Bu kadar üretmiş. Diyor ki bunlardan 12 bin siyah ve 6 bin mavi bisikleti satamamış. 12 bin siyah ve 6 bin mavi bisikleti satamamış. Yani demek ki sattığı kaç oluyor o zaman? 60 bin siyah satıyor.
El.
Buradan da 54 bin satıyor değil mi?
Hocam 64.
Nasıl oldu hocam bu?
54 hocam şurası.
Tamam, elim yanlış yazdı. Ben yazmadım. Evet. Çıkardığınızda 54. Şu anda şey anlıyor musunuz? Siyahla maviden eşit sayıda satmış. Hangi yılda? 2019 yılında.
Evet.
Buradan hemen seçeneklere gidebilir misiniz?
Evet.
Hayır.
Hayır.
Olmuyor.
Yani aslında
Ha, maviyle siyah oluyor.
Evet.
Maviyle siyah eşit olanlara bakabilirsiniz örneğin.
Bursa hocam. Olabilir Bursa.
Deniz de olabilir, mavi siyah.
Evet hocam. Denizli de olabilir, evet.
Belki bu da olabilir. Bu da 90 derece bilmiyoruz. Ki 90 derece gerçekten. Yani
Gidilmiyor yani.
Hocam bu pek fazla işimize yaramadı yani.
Heh, güzel. O zaman devam ediyoruz. Satamamış dedi. Bunların yanında 2018 yılında satış sayısından 12 bin fazla sayıda beyaz, 4 bin fazla sayıda kırmızı bileklik üreterek hepsini satmış. Ha bakın 12 bin fazla sayıda beyaz satıyorsak 12 bin ekliyoruz buna.
36.
36 bin.
36 oldu.
36 bin.
Şuraya yazayım isterseniz. Beyazdan 36. Ötekinden kaçtı? 4000'de kimdendi? Kırmızı. 4000'de bundan satarsanız 72.
72.
O kimdi? Kırmızıdan da 72.
70.
Şimdi artık şunu yapabilirsiniz bakın. Dün söylemiştiniz biraz. Kırmızı beyazın iki katı olacak değil mi gençler?
Evet.
Bakıyoruz. Kırmızı beyazın iki katı. Kırmızı beyazın iki katı değil. B seçeneği gitti. Doğru mudur? Doğru mu gençler?
Evet hocam.
Doğru hocam.
Burada kırmızı beyazın iki katı değil. Bu da gitti. Şuna bakalım, kontrol edelim. 75, 75, 150, 210 mu ediyor 60'la topladığımızda?
150 oldu hocam.
Evet.
Şuraya kaç kaldı?
150.
140.
150 derece oldu. Gençler 150 60'ın iki katı mı?
Hayır.
O da değil. O zaman cevabı ne olmak zorunda? A seçeneği olmak zorunda. 120 60'ın iki katı. Zaten buranın da 90 derece olduğunu göreceksiniz. 120, 180, 90 daha 200.
Hocam bu ne yayını?
Efendim?
Ne yayını?
MEB örnek sorular bunlar.
Örnek soru.
MEB örnek sorular gençler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorular bunlar. Tamam mı?
Hocam zaten orada siyahın 90 derece olduğu belli değil mi?
Hayır yani kitabı yok mu bunun bir?
Maviyle eşit olduğu için.
Evet.
Maviye de 90 derece koymuşlar zaten. Orada siyahın da 90.
Şimdi bakarak 90 olduğunu anlayamazsın. Sen şey mi demek istiyorsun? Şöyle olsaydı 90-90 olurdu diye.
Evet mantıklı.
Ama öyle değil ki bak. Doğrusal değil, böyle olması lazım.
C'de anlayabiliriz bir tek.
Ha,
Yani neydi o? Kesişen iki doğru arasındaki kalan şu ters.
Hocam ama C'de anlayabiliriz.
tamam hocam.
Hangi C'de? Nasıl anlayacaksın C'de oğlum?
C'yi anlayabiliriz. 135, 45, 180 maviye dik açı demiş.
Tam öyle oradan da anlarız zaten.
Bu da öyle oğlum. O şey diyor. İki böyle hani olunca şu ters açılar birbirine eşit oluyordu ya.
O ondan dolayı 90 zannediyor. Öyle değil yani.
Evet.
Evet gençler. Gördüğünüz bakın. Ha bu arada aslında örnek sorular ve MEB'de çok böyle kandırmacaya dayalı değil. Bakın aslında şunu hiç kullanmadık. Görüyor musunuz?
Evet.
Ama bunu bulmak zorunda kaldık. Bazen bulursunuz, bazen de o işinize yaramayabilir.
Hocam dün işledikten sonra ben Classmate'de veri analizini bitirdim hocam.
Kullanmadan.
Çok basitti. Bunlarla hiç alakası yok.
Evet, o zaman yeni nesilleri çözeceksin yavaş yavaş. Evet.
Tamam hocam. Sıralama var zaten bende yavaş.
Basit olunca çözemiyoruz zaten.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan bir okulda, tamam Habil okusun bu soruyu.
Ben mi okuyayım hocam? Tamam.
Evet, sesi çok canlı geliyor.
Bir okulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarında tasarım beceri atölyeleri kurulmuş.
Peynir yedi hocam sabah.
Her öğrenci tercih ettiği alandaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencilerin tercih ettiği tasarım beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrencilerin dağılımı verilmiştir. Bu ilkokuldaki toplam öğrenci sayısı kaçtır?
Evet. Evet, bir bakın arkadaşlar, hadi yapabilecek misiniz? Merak ediyorum şöyle soruyu.
Hocam buldum.
Çete yaz, yazabiliyorsan. Yazamıyorsan biraz bekle.
Hocam kültür kaç? 60 mı 50 mi?
Hangisi?
Kültür.
60.
Yazdım hocam.
Tamam. Doğru görünüyor muhtemelen. Görünüyor değil, öyle olması lazım yani.
Hocam az kaldı bekleseniz.
Ha, hocam.
Barış olabilir mi? Nasıl bir cevap oğlum? Ya olur ya olmaz.
Hocam tam emin değilim.
Bir işlem yaptın mı?
Hocam şey yapmaya çalıştım da işte emin değilim tam doğru oldu.
Hocam C mi cevap?
Çete yaz demiştik. C de olur, A da olur, B de olur, C, D de olur.
Tamam hocam.
Hocam ben çok büyük bir rakam buldum.
O zaman küçült onu.
Hocam ben chatten atıyorum, buldum.
Ben attım hocam chatten size.
Doğru. Abi seninki de doğru.
Doğru mu?
Evet. Yapalım o zaman.
Hocam hepsi doğru mu?
Semih doğru. Semih yaptır bakalım soruyu bize hadi.
Hocam ya ben okudum bari ben devam ettirseydim ya.
Tamam. Semih yapsın.
İlk önce sanat atölyesinin derecesini bulmalıyız.
Kaç derece?
120 çıkıyor hepsini bulduğumuzda. Yani toplamın üçte biri.
Bir dakika oğlum. Evet. 90, 60 daha 150, 90 daha 240, burası 120 derece yapıyor. Toplamı 360 olması lazım. Söyle evet. Toplamın?
Evet.
Üçte biri.
Toplamın üçte biri.
Tamam. Evet.
Evet. 60, 80 ve 40 kişi var her birinde.
Sanatta. Bu sanatta.
Evet, sanatta.
Evet. Hı hı.
Hepsini toplarsak 180 derece
180 öğrenci diyor.
180 derece değil öğrenci.
Evet.
öğrenci.
Tamam.
120 dereceye 180 öğrenci düşüyorsa 360 dereceye de 180 öğrenci.
Evet. 120 derece. Evet. 180 öğrenci düşüyorsa 360 dereceye X olmalı değil mi?
X, evet.
Evet.
3 katı.
Evet. O zaman bunun da ne olacak?
180'in de 3 katı.
Evet. 180 çarpı 3 540 öğrenci varmış bu okulda.
540.
Hocam bir kere ilk başta zaten 3'te 1'i dedi. Neden hemen 3'te çarpmadı ki?
Ya yapabilirdi o, biz anlayalım diye yaptı onu.
Abi anlatmak için aslan.
Ben sıra sıra yaptım.
Tabii. Sıra
Anne ben de işsiz gibi gittim hepsini topladım.
sıra derken Tarık sen de söyle bakalım. Belki farklı bir teknik kullanmışsın.
Toplayarak yaptım hocam.
Anlamadım, bir daha söyle.
Toplayarak yaptım hocam.
Bu da topladı.
Hocam.
Yok hocam, o direkt 3'e çarptı ya.
Evet.
120'si 360'a göre yaptı ya. Ben hepsinin mesela 120 derecenin kaça denk geldiğini diğerlerine göre buldum.
Ha.
3'te
60'ın mesela kaça kaç denk geldiğini toplayarak ona göre topladım.
zaman kaybı.
Anladım, anladım.
Tamam.
Hocam mesela bilime 40 öğrenci geliyordu. Kültüre de 40. Yaşama 20.
Evet. Doğru.
Tamam işte
Spora
Arkadaşlar
zaman kaybı.
6.
böyle bir dakika, böyle bir soru karşınıza gelirse bak ilk daire grafiğinde verilmeyen bir açı varsa onu bulun gençler.
60 pardon.
Çünkü o %90 işinize yarayacaktır. Yaramayacak olsa sormazlar zaten. Tamam. Ya daha doğrusu o anlamda sormazlar. Evet arkadaşlar.